Evet, burası Piazza de Navano. Dört Nehir Çeşmesi. Buraya dün gece de gelmiştik Melal'cim.
Gece de gördük burayı.
Evet. Bir Roma sabahında ilk durağımız Piazza Navano'ydu. Oraya dolaştık. Oradan Campo de' Fiori'ye geçtik. Yine çiçek tarlası Türkçesi.
Ve büyük ünlü filozof Bruno'nun heykelinin olduğu meydan.
Evet. Rönesans felsefesinin en önemli filozoflarından gökbilimci, usta filozof. Rönesans döneminde gezegenlerle ilgili bir tahmin yapmış ve bir demir maske takılıp diri diri yakılmış. Onu görmek için gittik ama pazar vardı. Şaka gibi pazar kurmuşlar anıta.
Bruno heykelinde pazar.
Sadece fotoğraf çekilebildik. Oradan ayrıldık. Şimdi Kutsal Melek Kalesi'ne geçiyoruz. Oradan da Vatikan yapacağız. Orada görüşürüz.
Hadi daha çok yolumuz var.
Kalesi'ne geldik.
Angel, kutsal melek. Vatikan'a geldik. Ve şehir içinde ülke diyelim.
Evet, Vatikan ayrı bir, evet, ayrı bir ülke sınırları.
Ülke içinde de değil.
Buraya vize yok. Şu anda San Pietro Bazilikası'nın önündeyiz. Burası da Hazreti İsa'nın havarilerinden San Pietro'nun mezarının üstüne kurulan bir bazilika. İçeride Bernini ve Michelangelo'nun eserleri var. Biraz kuyruk var ama, biraz yoğunluk var ama bakalım şimdi bir gireceğiz içeriye.
Bir de çok ihtişamlı burası hakikaten.
Tabii. Buranın Vatikan'ı koruyan da İsviçre ordusu koruyor burayı. Bir 300 kişilik bir şeyi var. Şimdi biraz onları da göreceğiz. Rengarenk kıyafetleri var. Onları da Michelangelo tasarlamış. Onları da merak ediyoruz. Bakalım içeride girebilirsek göreceğiz.
Ve bol bol fotoğraf çekilelim çünkü gerçekten her yer çok güzel.
Evet, Vatikan San Pietro Bazilikası'ndayız. Meral'cim girdik sonunda. Ticket'ı da bulduk.
Aynen, ticket'ı bulduk. On foot.
Şimdi aşağıdan gördüğümüz zaman bu heykeller Bernini eserleri, bak arkaları yapılmamış. Görüyor musun?
Aa, kandırmışlar bizi.
İnsanları kandırmışlar. Bak arkaları nasıl? Evet, şu an Vatikan'ın en üstündeyiz. Evet, şu anda San Pietro Bazilikası'nın üst katına çıktık. Kubbeye baktığın zaman benim ilk dikkatimi çeken kubbe 16. yüzyılda Michelangelo burayı yapmış. Bu kubbeyi oluşturmuş. 26 metre genişliği var. 16 tane de aydınlatması var, penceresi var. Böyle bir tonoz oluşturmuş Bernini. Aşağıya bir taht kurmuş. Heykellerini bırakmış burada. Müthiş bir yapı ya. Bakar mısın? Müzik de bir yandan. Abi.
Şu Bernini'nin yaptığı
Burası inanılmaz. Katoliklerin en önemli yapısı. Hacılık merkezi burası. Bunlar da Michelangelo'nun bıraktığı eserler. Harika.
Şu anda Vatikan'da San Pietro Bazilikası'nın içindeyiz. Evet, çok yorgun, argın bir şekildeyim. Çünkü şu gördüğünüz en tepeye kadar çıktım.
Tepede ne var onu da söyle Meral'cim.
Tepede ne var? Ne var ki tepede? <laughs> Manzara.
<laughs> Michelangelo'nun
Ha, bütün heykelleri orada tabii ki.
heykel değil, kubbe.
Kubbe, Michelangelo. Heykeller de orada.
Orada heykel yok. Freskler var. Süslemeler var.
Aynen. Çok.
Heykeller bu katta.
Hangisini birisini anlat.
Ha evet doğru, üst katta dediğin gibi. Şu üst tarafta heykeller var.
Evet.
Doğru, haklısın.
Hangisini birisini anlatayım? Bu heykellerin hepsinin bir anlamı var ama mümkün değil bilmemiz hepsini.
Aşkım biz burayı iyi ki bugün gelmişiz. Dün gelseymişiz burada Papa'nın çarşamba günleri 10.30'da halka vaaz günüymüş Papa'nın.
Tamam, daha iyi olurdu.
Hayır, bazilika kapalıymış.
Tam bize vaaz dinlemeye gelirdik.
Öğlene kadar. Öğlene kadar kapalıymış. İyi ki bugün gelmişiz. Bir de en sakin günleriymiş bu perşembe günleri. Yani en sakin günü böyleyse hafta sonunu düşünemiyorum.
Peki, gracias.
Gracias.
Evet canım. Trastevere'ye geldik.
Trastevere'ye geldik. Şu anda en turistik yerlerindeyiz.
Karnımız aç.
Evet, şimdi yemek yiyeceğiz. Aşkım gel. Alaçatı'dayız şu an. Roma'nın Alaçatı'sındayız. Bak, o makarnalar, pizzalar. Çağlar bak burada da yiyebiliriz. Yıkayayım ben Çağlar.
Meral'cim oturduk yemek için. Ne tercih edeceğiz burada?
Pasta tercih ettik. Puntarello. Bir de aperol istedik. Afiyet olsun canım.
Spagetti yiyoruz. İtalyanlar buna tonnerello diyor. Aperol içiyoruz. Buranın gazlı şampanya tarzında bir içkisi. Güzel, hoşuma gitti. Fena değil yani.
Mekan da çok güzel.
Mekan güzel.
Şu karşısı.
Trastevere'nin iyi mekanlarından birisindeyiz.
İyi mi böyle canım?
İyi canım, evet.
<laughs> Beğendin mi? Oldu mu?
Popolo Meydanı'ndayız. Burada bir dikili taş var. Gözüküyor mu bilmiyorum. 1300'lerde getirilmiş buraya. Mısır'dan bir tapınak için yapılmış. İki tane ikiz kilise var.
Tam karşımda.
Santa Maria Kilisesi. Orada Bernini ve Michelangelo'nun eserleri var.
Bir de kapıyı söyle.
Karşıda bir de Pincio Tepesi var.
Ay, <laughs> bitti mi Roma?
Evet, Roma turumuzun sonuna geldik.
Evet, rüya gibi geçti Roma. Hiç anlamadık ya. Kesinlikle her dakikasını bile değerlendirdiğimiz dolu dolu bir Roma gezisi oldu. Güzel insanlarla tanıştık.
İtalyanlar gerçekten çok iyi insanlar.
Evet, evet. Türkiye'de görüşürüz o zaman.